Başbakanımız az önce konuşma yaptı canlı yayında. Özetle Büyükelçiler toplantısında özetle şunu söyledi. E, dış politikada gizli politikamız yok, <laughs> neysek oyuz diye belirtti. E, bir de bize şunu soruyorlar dedi. Mısır'la, Filistin'le, Myanmar'la neden bu kadar alaka, alakadarsınız diye soruyorlar. Tersi mümkün mü? Komşunuzun evinde yangın çıkmış, kardeşinizin evinde yangın çıkmış. Siz evinizde kahve içip hiçbir şey yok gibi televizyon izlemeye devam edebilir misiniz dedi. Sizin her zaman verdiğiniz örnek hocam. Daha yüz yıl önce birlikte yaşadığımız insanlardan sırt çevirebilir misiniz dedi. Sadece ve sadece vicdandan yana, adaletten yana tavır belirliyoruz. Bunun dışında bir amacımız yok diye söyledi.
E gayet güzel, gayet makul, mantıksız bir şey yok ki burada. Ehli vicdan kim olsa bu şekilde hareket eder. Vicdanlarını, değil mi, kullanan her insan bu şekilde hareket eder. Yani tabii ki dış ülkelerle, İslam ülkelerle ilgilenecek başbakan, Müslüman olarak. Yani nasıl yapabilir? Aksi büyük bir vicdansızlık olur, zulüm olur yani.
Tabii ki.
Seyretmek olur mu ya? Tayyip Hocam bu konuda rahat olsun. Yani özetle Tayyip Hocam'la Fethullah Hocam'ın cemaati de hepsi el ele verip mücadeleye devam. Bak Suriye'de çocuklar canlarımı gösterdiler çocuklar açlıktan, soğuktan ölüyorlar çocuklar. Türkiye bak hiçbir şey yapamayacak durumda Suriye seyrediyoruz.
on iki dakikada bir insan ölüyormuş hocam Suriye'de.
Ya büyük rezalet. Şam ve Suriye hadislere çok geçiyor. Aynı zamanda karışacak Şam. Mehdiyet'in kilit olaylarındandır Şam. Ve Tevrat'ta da çok geçer. Şam'ın aynı zamanda karışacağı, yerle bir olacağı Şam'la ilgili e, Tevrat hükümlerinde uzun uzun anlatılır. Hadislerde de uzun uzun anlatılır. Aynısıyla ne oldu? Mehdiyet devrinin en hayati olaylarından birisidir. Şam'daki olaylar. Şam'la olan ilgili bildiri bak ahir zaman, Mehdi zamanında. Tevrat. Yeşaya on yedi bir üç. İşte Şam kent olmaktan çıkacak. Enkaz yığınına dönecek diyor Tevrat'ta. Moşiyah Mehdi zamanında. Hayvan sürüleri orada yatacak. Şam'ın egemenliği yok olacak. Bitti. Tevrat'ta bu bak hüküm açıklamış. Şam'ın egemenliği. Demek ki devleti yıkılacak. Hadiste de Peygamberimiz diyor. Şam'ın egemenliği gidecek diyor. Bizim resmi sınırlarımız Meriç'te bitiyor ama biz cetvelle çizilen sınırlara itibar etmeyiz mi? Kim bunu diyen kim? Allah Allah! Allah Allah, bir alkış. Güzel. Komşularımız dostluğumuzdan emin olsun diyor başbakan. E tabii kardeşim, tanklarla biz Yunanistan'a girecek halimiz yok.